Şerefsiz.
Tamam.
Gel lan.
Tamam.
Vur şunu vur.
Ya moruk hiç. Benim önümde bitti ya.
Bir dakika babacığım.
Aa önümüzde ne?
Gel gel gel.
İyi iyi.
O iki kişi iki kişi.
Bir tane kaldı. Doğradı da.
Bir arkana kadar at. Arkan oldu.
Oo adam eğim almış ikisi de.
Arka arabaya bindi gitti.
Hadi bakayım koçum. Hadi bakayım, öyle bizim adamlara vurmayla olmuyor bu işler. Normal bizim adamlara vurman ama bir de babam var.
İsmail oyunda değilsin.
Ay çok temiz vurdum.
Oo. Havalasın havası.
Ay Esma Nur'a çok pis kıydım.
Görünürdü.
Toros'a gidiyorlar sürdü.
Lavuklar Toros aldı.
Aynen.
Tamam alsın alsın. Sıkıntı yok. Ben erken açtım paraşütü bilerek. Rahat geçelim diye.
Da.
Kanka onlar hala toplanamadılar.
Bunlar
Bindiler.
Tamam sıkıntı yok.
Toplanamadılar.
Toros'a bindirer kanka, geliyorlar.
Gelsin ezemez.
Gelsinler gelsinler, sıkıntı yok. Ben bakıyorum.
Gel.
Daha hala gelemedi.
Ezemez kanka, direkt hangarların üstüne çıkın.
Tamam gelsin.
Gelirler.
Geliyor direkt.
Tamam gelemediler.
Direkt üstümüze geliyor.
Şerefsiz.
Tamam.
Gel lan.
Ha. Vur şunu vur.
Lan nerede adam?
Araya girdi, araya girdi.
Biri baygın.
İkincisi baygın.
Öbürü biraz daha sola doğru kaçtı.
Kaçtı kaçtı, arkaya doğru kaçtı. Bu tarafta beyler.
Aldım ben birini.
Tek kaldı.
Kanka bu tarafta.
Dur dur kanki dikkat, bu da bitirir ha.
Abi yanındayım.
Biz bitirdik hepsini.
Kanka önümde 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 burada.
Geliyorum kanki.
Burada önümde. Ee, önünde.
Bitti. Tut daha, daha çıkar çıkmaz M dört verdi.
Adamın bir tanesi
Ben de bir tuttum.
Ya ben ona da
hangarın üstünde gördüm, kayboldu.
İpneler siz araba aldınız seviniyorsunuz. Vuracağız vuracağız hadi.
E bunlar bir, birkaçını ezeriz hesabı yaptılar.
Amına kodumun çocukları. Bugün çok kinliyim ha.
Hele var ya ben çılgınlar gibiyim bak.
Bugün aşırı kinliyim.
<laughs>
Bak bugün harbi çok kinliyim yani. Böyle bir kin olamaz yani bugün.
Hiç acımayacağım amına koyayım.
Ya moruk hiç. Önü, önümde düşüyor ya.
Bir dakika babacığım. Öldürdüm.
Direkt bitireceğim ya.
Ha.
Yapıyorsun bu sporu be.
Yapıştı. <laughs>
Keki.
Yapıştı. Hadi reis.
Buradan bidon alalım abi.
Ben şu yukarı üçlü hangara bakıyorum. Bir orada da geldi bir şey oldu.
Ulan Önder sizin o ufaklık yatı mı?
Ne kanki?
Önder.
He kanki.
Dedim sen o ufaklık yatı mı? Ulan bu bizimkisi hiç yatmıyor baba ya.
Yok baba bizim de beter.
Gündüz yatı gece var ya.
Bizim de beter.
Kanka
Atıyorum.
tavayı buldum beyler.
Enemies ahead!
Tamam, bende tava yok abi. Bakayım, aa, var var tavam var tamam.
Ya illa bununla mı sprey atayım?
Kanka acıma yok. Herkes tava.
Önder vuramazsam vuracağım.
Bitti o ya.
Geliyor.
Bunda ne?
Erken açtım kanka paraşütü, süzülelim ayağa. Bak birini vurmuşlar buradan nak.
I need some rune crystals.
Oo, bir tane de burada.
Ha, birini daha vurmuşlar. Kanka bunlar buradan araç al- almak isteyenler.
Ekslemişler onu. Ha aynen ha doğru, pompalısını almışlar ya çocuğun bir de.
Hmm, olabilir.
Doğru doğru.
Ama yok onlar ta geride herhalde ya.
Yok yok onlar onlar Toros aldı.
Onlar buradan herhalde alır. Bunlar başka.
Bunlar başka.
Beyler bir bidon benzin daha var, onu da bastım.
Bas bak.
Tamam, bendeki yedekte kalsın.
Piş, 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 piş. Çocuk piş piş diyor. Bir yandan da oyun oynuyor.
Kasıyor bura.
Hadi bakayım.
Oo.
Ulan sabahlar mı?
Oo çok kastı, çok kastı.
Aa kastı.
Aa önümüzde bak.
Geldi geldi.
İyi iyi.
Oo iki kişi, bir kişi kaldı,
Bir tane kaldı.
Bir son bir.
bir kişi.
Helal.
Helal.
Gel abi gel gel gel.
Dedim ki inmeyeyim.
Kanka buzdayım, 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 buzdayım.
Sisleyin.
Abi niye tutamıyorum ben?
Beyler sisleyin, buz atın, bir
Ha.
Dedim ki inmeyeyim.
şeyler atın. Sis atın.
Nerede lan?
Ne
Nerede kanka?
Önümüzde hemen önümüzde.
adam mı var?
Önümüzde önümüzde önümüzde. Abi solda bak araç.
Aa attı attı şey attı buz attı.
Bak bak bak. Ya.
Öldürdüm öldürdüm. Lan bir daha mı varmış?
Lan neyi öldürdün? Gittin botu öldürdün.
Öldü ya. Bot mu?
Gittin botu öldürdün ya.
Ha ne bileyim oğlum. Koşuyordu vurdum.
Tabii botu öldürdün.
Ne? Boş musun?
Aga sen neyin kafasını yaşıyorsun orada ya?
beş elli altı isteyen kimdi?
Böyle rastgele.
Kas.
O kastı,
Sen neyin
Rastgele sıktım ya.
kastı, kastı.
kafasını yaşıyorsun?
Kastı kastı.
Kastı şu an.
Ziyaretçiler var.
Aa, araba geliyor köprüde
Aa köprüden araç geliyor.
Köprü, köprü.
köprüde köprüde.
Bayağı vurdum. Lan nasıl düşmez? Abi hepsine koydum var ya.
Oo, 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 oo. Abi beni alabilecek.
Hiç gösterme, gösterse beynin altını.
Önder abi, Önder abi al.
Önder abi.
Pardon, baygın var. Görmedim.
Şu arkadan çıkıyor. Arkadan çıkıyor.
Abi var ya bozacak.
Ben vurdum birine body. Çok iyisin.
Güzel.
Ee, şeyliği vurdum. Onu vurdum.
Duru, duru, drop'u alın ha. Drop'u alın. Drop düştü. Bir kişi drop'a gitsin.
Drop'u ben alıyorum.
Al sen kanka.
Nereye düştü lan drop? Ha buradaymış.
Kanka. Oo, ben düştüm.
Biri baygın.
Çok iyi, çok iyi. Önder bana gel.
Gel kanki.
Abi bunlar sıkıntılı, ben size söyleyeyim.
Abi niye tutmuyor ya seni? Seni tutmuyor. Bir dakika dur.
Hadi Önder.
Abi tutmuyor ha, şimdi tuttu. Ben onlar için sıkıntı olacağım kanki, sen merak etme. O kask gerek sıfırlayacağım.
Oo arka gelmiş, arka gelmiş, arka gelmiş.
Dikkat edin. Biri daha A V M'ydi.
Bunlar
Güzel. Adam tokatlayıp yolluyor <laughs> bana.
<laughs> Sağlıkçı.
Aynen. Tokatlı yolluyor, tokatlı yolluyor.
Onlar çıkamaz ama oradan ya.
Onları doğradık da.
Niye var kanka? Bir iki atana kadar adam iki. Arka ne oldu?
Oo, adam eğim almış ikisi de.
Arka arabaya bindi gitti.
Enemies ahead.
Hadi bakayım koçum. Hadi bakayım, öyle bizim adamları vurmayla olmuyor bu işler. Normal bizim adamları vurman. Ama bir de babam var.
Kanka sıfır can var. Sıfır canları var. Sıfır canları var. Gel abi gel, araca gel. Gel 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 gel. Abi atla. Atla atla.
Hı.
Ali kanka köprüden bize destek.
Anne.
Tamam siz geçin.
Ne oldu boncuğuma? Sen anneyle mi konuşuyorsun? Ben, ben sana ölürüm.
Hadi bakayım, hadi bakayım koçum. Abbe hayran.
Sen anneyle mi konuşuyorsun?
Lan biri vuruyor. Oha canıma bak. Arka vurdu. Beyler arka köprü başı sıkıyor.
Arka arka arka.
Canıma bak.
Benim ben
Abi yine mi şey yok ya?
kapıyanak. Bal parmak.
Yine mi? Kimdi lan o bana sıkan?
Sen öldü senin elini.
Nerede o?
Boncuk.
Bu tepede mi ya?
Anne konuşuyoruz size.
Bana da sıktı.
A V M deniyor.
Köprü geçeceğiz değil mi?
Abi bunda da mı buz yok? Allah kahretsin yok vallahi.
Bir tane yedi şeyin içinde adam. Şunun içinde.
Marked a location.
Nerede kanka? Damperde mi?
Aha onun içinde bir tane yedi.
Beyler gidelim.
Şu avu aldım, bir dakika bekle kanki, bir nefes al.
Gidelim abi gel.
Tamam.
Gel gel gel.
Kanka oradan geçelim. Damperdeki adamı alalım.
Aynen.
Oyna.
Kanka dur dur İsmail yakaladım. Ha. Yeter gerçi oraya kadar yeter. O adam bizi bayağı zorlar ha ona.
Oha! M yirmi dört de direkt tek attı.
Helal.
Evet. Adam
Atıyor.
Aynen gördüm.
sağ tarafta. Oha.
Bitti o, bitti, tamam.
Tamam bura alan. Bura alan.
Ah bir can basayım. Lan yine. Oğlum bu sefer.
Oo.
Hay ananın sağdan sıkıyor hayvan ya. Tamam cover'dayım.
Önder bir ayağa kalk artık yeter ya.
Cover'dayım. Ya can basmadan geldim buraya. Gel. Arabayı patlatacak lavuk.
Abi bir saniye. Kanka tepeye çıkalım.
Tamam biz onu. Ha burada kalalım kanka, yerimiz güzel.
Kanka tepede duralım ya. Aynen.
Aa drop da düşüyor.
Araç.
Bizim.
Şaka, şaka yaptım bizimkiler.
Ah, ah be çocuklar.
Şaka yaptım abi. Oo kasıyor e.
İnşallah.
Şuraya da şöyle bir tane.
Acaba köprü mü geliyor oraya?
Vallahi köprü gelse paramparça ederiz.
Beyler beni bir korusanıza, ben on saniye geliyorum ya.
Tam yere at kanki.
Var mı?
Bizdesin. Dur şurada bir tane sallayalım. Bak. Benimki tane nereye gitti?
Şuraya da ben atayım.
<laughs> Kim attı lan onu?
Hı.
İsmail.
Geliyorum abi.
Tamam. Bir drop'a giden, gidenimiz yok mu kankiler? Neredesiniz?
Ne yapacağız drop'u ya?
Hayır lan onlara diyorum.
Buggy al git kanka.
Ben ne yapacağım ya? Ne gerek var?
Oo ben gitsem iyi aslında ya.
Oo kastı.
Kasmaz.
Kastı. A, a, nereye geldi lan bu?
Oo aynen. Kesin drop'a geldiler.
Bana yakın dur da kesin gene düşen ben olacağım. Belli. <laughs> Aa karşı karşı karşı.
Neresi?
Aynen.
Headshot yedi bak şurada.
Info.
Bak buz da atak info bak. İki kişiler. Biri headshot yedi. Kaskını yedim la bunun.
İsmail oyunda değilsin.
Ay çok temiz
Oo.
Şu A V M'yi ver be.
vurdum.
İkimiz mi vurduk?
Ben vurdum lan. Ne seninle ne alakası var, hemen üstüne aldın.
Ben ben de
Evet beyler neredeler?
Biden kanki karşıda.
Tepede mi?
Enemies ahead!
Aynen şurada bak. Ağacın arkasına geçti. Abi bunlar iki. Öbürleri yok.
Bana çok ince bir yerden pikledi.
Bayıldı yine. Hadi, hadi bir daha göster.
piklemesiyle düştü. Aşağı sis gitti. Bir daha kastı abi.
Başkaları geliyor o zaman. Otoban. Oha.
Beni salın abi siz. Burada dolaş.
Az zıplıyor lan bunlar.
Adam bakıyor karşıdan. He?
Kim yaklaştı oraya?
Bayıltalım. İsmail gitti ta oraya ya. Bitirdi. Son iki kaldı. Yo son bir.
Ulan benim baygın da kaldırmamış ha.
O da burada.
Kanka bırakmadım ki kaldırsın.
Bu son birinci nerede yılanlı acaba?
<laughs>
Burada burada burada.
Marked a location.
Aha.
Ağaca geçti.
O zaman ona bir selamünaleyküm yapalım.
Cover attın. Cover attın namussuz.
Ay Esma Nur'a çok pis kıydım.
Ha çök.
Ya Esma Nur sana kıymışlar. Nasıl sen? Oha on iki kilo aldık lan.
Sen incinmişsin.
<laughs> Aynen Esma Nur incirmişsin.
İncinmişsin sen incinmişsin.
Bir de pusu atmış. <laughs>
<laughs> İncinmişsin sen Esma Nur, incinmişsin.
Anasını bin üç yüz sır. Kaç yapmışız? yirmi, yirmi yedi.
Yeni hesap ya olabilir.
<laughs> Vallahi yemin ederim altı yüz bir verdi.
Bir dakika beyler. Bir dakika beyler. bin dört yüz elli üç ekibi olarak yargıya, yargı modumuzu açtık ve sizler için güzel bir video sunduk. Like atıp abone olmayı unutmayın.